Merhaba arkadaşlar, Saçmalayana Saçmalarım Uğur ben. Bugün günlerden 15 Ocak 2013 Salı. Saatlerimiz 10.58 gösteriyor arkadaşlar. Evet, bugün birkaç farklı konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu seferki konularımız hem saçmalık hem de kullanıcı bilgilendirici, yani internet kullanıcıları bilgilendirici amacıyla birkaç olaydan, birkaç şeyden bahsedeceğim. Bu tür tuzaklara düşmeyin, böyle yanılgılara kapılmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ilk konumuz, internette yapılan her reklama inanmayın. Hepsinin aslı yoktur. Yani bu reklamı yapan kişiler babamızın oğlu değil. Her türlü saçma şeyleri önümüze doğruymuş gibi, aslı varmış gibi, gerçekten sizlerin sanki böyle istediği şeymişçesine gösterip de çok saçma saçma şeylerle karşınıza saçmalıklar çıkartan reklamlar çoktur. İşte birçok sayfada göreceksinizdir. Özellikle yeni internet kullanıcıları, yeni bilgisayarın başına geçen abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz bunlara yanılıyorlar. Bayan resmi görüyorlar. Bana tıkla, bana tıkla, bana tıkla ve tıklamayan da yoktur herhalde. Herkes merak edip tıklayacaktır. Kimisi pornografik sitedir. Kimisi çok daha farklı amaçlara hizmet etmek için açılan sitedir. Yani hepsi bizi kandıracak sitelerdir. Özellikle o tür reklamlara inanmayınız. Bunu zaten daha sonra da biraz da açacağım. Bu arkadaşlık siteleri, işte bu tür escort vesaire siteler hakkında kısaca bilgi vereceğim. Sonrasında Facebook uygulamalarına kesinlikle güvenmeyin arkadaşlar. Belli başlı uygulamalar vardır. Bunlar zaten bellidir. Onun dışında her uygulamaya inanmayınız. İşte sevgilinizle aşkınızı ölçeceğiz. Ya sevgilinizle aşkınızı nasıl ölçebilirler? Allah'ınızı seversiniz. Tamam, bazı testler vardır. Bunlar yapılır. İşte MyNet Eskman'de falan bunlar yapılıyor. Evet. Ama adını soyadını yaz. Senle sevgilinin arasındaki <laughs> durumunuzdan bahsedeyim olayı sizce de saçma değil mi yani? Adını soyadını yaz. Biz de sana aranın nasıl olduğunu, sevgilinle nasıl anlaşabildiğini, anlaşabilecek misin onları söyleyelim. Ya da aranızdaki uyumluluk ne kadar fazla. Sizce bu bir isim soy isimden mi olacaktır? Bence saçma bir şey yani. Böyle bir saçma bir şeye inanmayın arkadaşlar. Siz siz olun, inanmayın. Onun dışında işte ya benim profilimde durumlarımı niye beğenmiyorlar? Ya kardeşim beğenmesinler.
Sonra şeyler görüyoruz işte. Ya benim haberim yok. Beni işte abone yapmışlar bir yere. Senin zaten haberin yok. Ama sen ilk başta o uygulamaya izin verdin. Ne? Beğen uygulaması mı? 1000 kişi mi? Holey süper. Dur hemen ben buna... Tamam izin ver. Evet. Hı. Durumlarımı evet. Durumlarımı kontrol, duvarımı kontrol edebilirsin. Evet. Hı. Sen buna izin ver diyorsun zaten. Sonrasında orada altta kocaman yazıyor izin ver diyor ve sen izin veriyorsun. Sonrasında senin adına işlemler yapılıyor. Well postlar kullanılıyor. Senin adına durumlara mesajlar atılıyor. Senin adına beğeniler yapılıyor. Bunlar senin isteğinle oluyor zaten. Sen bilmeden değil. Aslında bilerek bilmeden yaptığın bir şey bu. Yani ilk başta diyorsun ya durumlarımı beğendireyim. İşte abone kastırayım. Ya ne işin var senin aboneyle Allah'ını seversen. Ya bu facebook, Twitter seni ne kadar tatmin ediyor ki? Ya burada 1000 tane beğenim var. Dışarı çıktığında bir hiçsin. Yani ben çok garipsiyorum. Burada bir bakıyorum o adamın 6000 tane beğenisi var. Belli ki zaten şeyden yapılmış bir beğeni bu. Çünkü zaten senin arkadaş sayın eğer 1000 ise bu arkadaş sayının %20'sine gidiyor senin zaten yazdığın bir durum mesajı. Yani mantıken düşünsene %20'sine gidiyorsa 200 kişi demek. Bu 200 kişinin hepsi de beğenmeyeceğine göre 200 kişinin de %2, %3 taş çatlasın %6, %7 kısmı beğenir ki imkansızdır bu. Yani %6'lık bir kısımda nasıl bir mantıktır ya? Taş çatlasın 10-15 kişi olur ki imkansız 200 kişide. Faal arkadaşlarım vardır ve iyi arkadaşlarındır. Bunlar olabilir. Ama bunu geçecek bir şey değildir. Bu insanlar bir bakıyorsun yani dışarıya çıkacaksın bu adamla. Hani senin nerede o 6000 beğenin, 7000 beğenin? Hani senin bu hani bir ünlü tarzın vardı böyle bir bayağı bir şişmiş tavrın. Yani facebook sizi ne kadar tatmin ediyor ben anlamıyorum. Ve nasıl tatmin ediyor? Ben hiç bu tür şeye kanıya varamadım. Her neyse facebook uygulamalarına güvenmeyin. Oyun da oynamayın gerekirse. Ya bu oyun isimlerini hatırlamıyorum ama City Villa mi öyle tarz oyunlar vardı. Onlar olabilir ama onun dışındaki oyunlara dahi inanmayın. Saçma yani arkadaşlar. Yapmayın. Boş boşuna insanlara rezil oluyorsunuz. Bazı eskiden MSN'de şey vardı böyle saçma saçma şeyler. MSN'de işte sizin adınıza resimler değiştiriliyor. Bir bakıyor oraya kalça resmi geliyor. İşte yazı farklı bir nickname geçiyor. İnsanların özellerine farklı bir şey gönderiliyor. Linkler gönderiliyor. Tıklanınca virüslü siteler oluyor. Dolayısıyla sizleri kullanıyorlar. Bilgisayarınıza hakim oluyorlar.
Sonrasında arkadaşlar bana saçma gelen bir şey daha var. Hani bu şahsi profiller var ya. Şahsi profillerimiz var da. Bunların durum mesajları bazen önüme geliyor. Ana sayfaya geliyor. Kimler online? Ya benim anlamadığım şey var. Bu aşağı tarafta, aşağı sağ tarafta kaç kişinin online olduğunu ve kimlerin online olduğunu görmüyor musun? Hayır yani sormanın ne mantığı var? Ve ben zaten böyle bir şey gördüğüm zaman şunu yapıyorum. Sağ alta bak, göreceksin. Yapmayın arkadaşlar, bunlar yani saçmalık. Ha bak, sayfalarda olabilir. Sayfan vardır. Sayfanda yazarsın kimler online, o işte orada cevap verirler. Ki zaten bu ne mantıktır? Kimler online? Ben online'ım. Ne oldu ki? Hayırdır, kan mı lazım? Gibi. Sonrasında şey de var. Arkadaşlar canım çok sıkılıyor ya. Telefon numaranızı verin de bir konuşalım, mesaj atalım, mesajlaşalım. 3 gün mesaj attım. Bu kesin bir yerden kontür buldu. <laughs> Ya da bir yerden bir 20 lira falan buldu. Hatta 20 lira da değildir yani. O 7-8 TL'lik kontürle oluyor ya. Onlardan bulmuştur. İşte bir kontür almıştır. İyi ya, hazır 7 TL'm var. Dur bakayım birkaç tane kişiden numara alayım da mesajlaşayım. Dördüncü gün senin kontürün yine olmayacak canım. A pardon, şey yaparsın sen. Aylık SMS falan yaparsın 5000. Ha, bir ay boyunca. İkinci ay ne yapacaksın? Bir 7 TL daha bulurum düşüncesine girme. Belki bulamazsın. Ara dediğinde arayabilecek misin? <laughs> Neyse. İşin esprisi, telefon numarası istemek de bence çok saçma. Evet. Arkadaşlar, mailinize gelen her linke tıklamayınız. Özellikle bu son zamanlarda YouTube hesaplarının olduğu maillerde bir mail geliyor. YouTube tarafından gönderilmiş bir mail gibi. İşte şöyle bir şey oldu, şöyle bir şey oldu. İngilizce tarzında bir mail geliyor ve linki YouTube'a gidiyormuş gibi gözüküyor. Lakin altta farklı bir link var. Tıkladığınız linklerin Explorer'ın veya herhangi bir kullandığınız tarayıcının en altına bakınız. Hangi siteye gidiyor? YouTube'a gitmediği kesin. Ve o mail size YouTube'dan gelmemiştir. Emin olunuz. Gelen her maile doğruymuşçasına inanmayın. Sağ tıklayın. Hiç yani yapamıyorsanız sağ tıklayın. Bağlantı konumunu kopyala diye bir şey var. Ya da kısa yolu kopyala. Gelin adres çubuğuna yapıştırın bakalım YouTube'a mı gidiyor o link. İnanmayınız her şeye arkadaşlar diyorum. Evet, 8 dakika 20 saniye olmuş. Saatlerimizde 11.06 olmuş. Umarım sizleri bilinçlendirme konusunda ufak bir katkım olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, esen kalın. Bu aralar dediğim gibi hasta olduğumdan mütevellit. <laughs> Sesim sizleri tatmin etmeyebilir, çok iyi gelmeyebilir. Bundan dolayı da affınıza sığınıyorum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, esen kalın arkadaşlar. Tekrardan sizleri seviyorum. Videolarımda beni yalnız bırakmazsanız sevinirim. Tekrardan hoşça kalın. Bay bay.